Herkese yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün Karina oynamayı düşünüyorum. Daha önceki attığım videoda oyun sesi çok fazla geldi. Kusura bakmayın. Yani isteyip rahatsız olanlar vardır eminim. Baya baya kötü bir video oldu. Umarım bu oyun biraz beni zorlayan bir meta olacak. Oyuna çok fazla vakit ayıramıyordum ama bu aralar vaktim olacak. Yani iş yerinde çok fazla çalışmama kararı aldım. Biraz daha kendime ayıracağım zamanı. Güzel bir var orada. Bunu alır mıyız? Alırız bence. Karşı ormana bakmadım. Eyvallah, sağ ol. Bunu yapmayı çok seviyorum gerçekten. <laughs> Böyle çarp atıp kaçacaksın abi, hiç uğraşmayacaksın. Evet, buradan bufflarımızı dönelim. Gerçekten bu oyun e, büyü nüfusu çıkmamız gerekiyor. Tanklaşan çok karakter var. Büyü direnci çıksam mı acaba? Botu ne yapabilirim? Gerçi Veil var ya. Kesinlikle botu büyü direnci yapmam lazım. Tabii bir tane büyü direnci item alayım. Orada oynar mıyım oraya? Bence oynarım. Bence oynarım. Bir de bir gank gelmiş. Nana'yı öldürebileceklerini zannetmiyorum. Aa, ayakkabı çıktı yine. <laughs> Hep aynı hata. Gelirim öne. Ha! Yanlış yaptım. <laughs> Çok yanlış oynadım. Güzel güzel. Şuradan bir base atayım. Yapma yapma. Su yapma. Geri çık. Ben yanlış oynadım. Neyse, sıkıntı yok, halledeceğiz. Aa, genellikle şu oyunları geri başlama problemim olmasa çok güzel olacak. Böyle killerle falan başlayamıyorum. Umarım videoda ses konusunda bir problem yaşamayız. Büyük ihtimal bunda tuş basma problemi de olabilir. Neyse, kaplumbağa da çıktı aslında. Oradan gank atabilirim. Oo, güzel gank atıyor ha. Bizim tank iş yapıyor burada. Hemen şeyi bitireyim buradan. Evet. Tellalı bitireceğim. Benim adalete kesinlikle ihtiyacım. Aa, neyse alamadım. Tamam kanka. Çok fazla zorlamayacağım. Biraz böyle geri döneceğim bu oyun. Pardon. Şu sesi yapmasam olmuyor zaten. Orman döneceğiz. Yani şu an gank atamıyorum. Adamlar çok toplu oynuyor. Kesinlikle üste gitmem gerekiyor. Ya X-Borg'u düşürsek çok güzel olurdu ama maalesef onu düşürme gibi bir imkanım olmayacak. Oraya gitsem çok iyi olur ama gidemeyeceğim. Yetişebilir miyim?
Yetiş. Haha, yetişemedim. Çok güzel. Yok artık. Neyse, bu oyunda bayağı bir kötü başlamadık demeyiz artık. Oradan da şey de gelecek. Bir şey geçsin. Ben bu A D C oynayacağım. Güzel. Onu çıkardık. Büyük ihtimal orada bekliyor. <laughs> Ben benim biliyorum ya kanka, sizin ne yapacağınızı biliyorum. Orada yine bekliyorsun bu arada. <laughs> Güzel, sıkıntı yok. Allah'tan bufflarıma gank yemiyorum. Şu an dörde sekiziz. Altın durumunda nasıl? on iki K bir K önde çok bir fark yok aslında. Yani tekrar üstünlüğü alabiliriz. Ama benim dediğim gibi X-Borg'u düşürmem gerekiyor. Bufflarım da çıkıyor tekrar. Bir takasa girse aslında çok güzel olacak da. Veil'ı da düşürmem gerekiyor. Neyse, buff'ımı alıp şey oynayabilirim sanırım. Kaplumbağa çok ters tarafta ya. O bölge oynamam gerekiyor. Tamam, Johnson yerini belli etti. Tellal'dan sonra ne alabilirim? Bence bu build gayet güzel. Bence işime yarar. Ah, kendimi göstermesem iyiydi. Çaldım. Çok güzel. <laughs> Eline sağlık. Neyse. Biraz Dyroth bana tilt olacaktı ama yapacak bir şey yok. Çarpı kullanacaksın kanka. Çarpı kullanacaksın. Saldır şuna ya. Neyse tamam, sıkıntı yok. Buraya gelecek. Gel gel. <laughs> Kıyamam sana. Ama küfür etmeseniz, ben de şunları bloklamak zorunda kalmasam. Neyse, sohbeti kapatayım bari ya. Bana mı küfür ediyoruz ama? Ha, genelden. Sonra güzel. Şu buff'ımı almam lazım. Orada ne oluyor? Oraya yetişebilir miyim? Oraya yetişmem lazım. Çok güzel olur yetişirsem. O fight'ı kaçırdım ya. Olmadı. Tamam, güzel. Buradan da Dyrroth'a gitsek.
Yapma. Yapma. Çok kötü öldüm. Kaçabileceğim bir yer yoktu. Güzel alan kilitliyor bu arada. Neyse tam sıkıntı yok. Toparlayabiliriz. Hala toparlama şansımız var. Ama Dyrroth çok kasmış. Ayaz çıkıyor büyük ihtimal. Çok pardon, hapşuracağım. <coughs> Red buff'ımız çıkmış. Buff'ımıza gidelim. Çok fazla hata yapıyorum. Çok fazla hata yapıyorum. Farkındayım ama ilerleyen süreçte toparlayacağım. Bu oyunu kazanacağıma inanıyorum. Hala gerideyiz ama hala şansımız var. Evet, bu kuleyi de almışlar. Ben Dyrroth'tan bir tur daha çalsam nasıl olur? Kaplumbağa değil mi? <laughs> Yine çaldım. <laughs> Teşekkürler Dyrroth. Adam benim bütün işimi yapıyor ya. Bu arada bayılıyorum. <laughs> Biraz bana kızmış olabilir ama yapacak bir şey yok. Şu an çok belli bana ne kadar kızdı. <laughs> Kıyamam sana. <laughs> Delirdi büyük ihtimalle. <laughs> Tamam kanka, sakin ol. Sakin ol. Daha senden çok şey alacağım. Atma böyle şeyleri. <laughs> Hmm, uykudan da bir onu kesersem hmm, çok güzel olur bu arada. Lan bana attı. <laughs> Beni nereden gördün? Çok güzel. Gayet güzel bu arada. Neyse, oyundan zevk almaya başladım. Büyük ihtimal bana oynayacak yine. Onları kes. Bunları da keseriz bu arada. Aa, oyunum kastı. İşte onu da keseriz. Hatta ben onun buff'ını da alırım yani. Dyrroth'un bir redini alayım. Abi karşı ormanı darlamaya bayılıyorum ya. <laughs> Tamam, red için teşekkürler kanka, ben hemen çıkayım ölmeden. Gelecek birazdan. Şu görüşü iptal edeyim. Tamam, büyük ihtimal bana gelecekler. Neyse, fightlar güzel dönmeye başladı. Buradan ne çıkabilirim? Konsantre çok işime yarayacaktır.
Tamam. Buff'ımı almamış. Çok güzel. Evet. Şu an buff'ı da alalım. Lord var. on iki beklenir mi? Beklenmez bence ya. Lord bizi gayet iyi bir şekilde öne, öne geçirebilir. Dyrroth'ta biraz daha oyun yapmam gerekiyor burada. Hala çok mu önde? Bakayım. Evet, hala çok önde. Hala çok önde. Beatrix satar mı acaba? Gelir mi buraya? Ya benim orada koridorum vardı. Bir gideyim bakayım ne oluyor falan der mi acaba? Abi oraya gidersem beni var ya patates ederler. Ama şu an gidilebilir. Sanki gidilir be. Çık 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 çık. Hortumu yersem ölürüm. Hmm, zorlamamamız lazım ama oradan da Dyrroth kule açıyor. Çok güzel. Açtı o kuleyi. Beni keser büyük ihtimal şu an. Aynen kanka. Şu an buradan bir tık geri çıkmam lazım. Yani gafil avlayacağız. Başka yolu yok. Veil satar mı? Veil satarsa Veil'i kesebiliriz. Beatrix satar. Tamam, çok güzel. Beatrix'i de çıkardık. Ya böyle gezmeye devam edin gençler. Neyse onu da çalardım da. Yani kıyamadım. Mid kulesini lütfen tutun ya. Lütfen. Lütfen mid kulesini tutun. Dyrroth ne kadar önde hala? Oo, yedi iki olmuş. Bayağı önde. Hemen gidip mavimizi alalım. Çünkü rahat durmayacak büyük ihtimal. Layla ne yaptın? Lord'a mı girdin? Helal lan. Olmuş adam Lord'u. Adam Lord'u aldı. <laughs> Ben dahi hiç kimse bunu fark etmedik. Helal olsun. Güzel taktik bu arada. Bunları nasıl yenebiliriz? Bunları yenme şansımız var mı acaba? Fight'lara dahil olmuyorum. Evet. Bana oynayacak büyük ihtimal. Arkadan A D C'leri çıkarabilir miyim? Görüşürüz. Ahaha! Çık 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 çık. Öleceğim galiba. Kaç kaç. <laughs> Beyzat. Ay nasıl korktum. <laughs> Nasıl korktum. Ölüyordum bir an. Neyse sıkıntı yok. Ölmedik. Hala ayaktayız. Tamam, Lord'un orada beklemesi gayet güzel. Bizim farmlar büyüyecek.
Çok sıkıntı ya. Ben bu adama ne çıkabilirim ki? Büyü direnci çıkmam zaten gerekiyor. Johnson, ne haber? Keserim de kalkanı gitsin bakalım, deneyeceğim. Can çalmama güveniyorum aslında ama. Hmm, oradaki fight sıkıntı. Benim hasara abanmam lazım bol bol. Dyrroth şeyine gelmeden. Büyük ihtimal kule tutmaya çalışacak. Ben onun bufflarına biraz yardıracağım. Alamaz büyük ihtimal benden. Eyvallah Dyrroth. Burada sanki birini mi gördüm? Yo, biri yok. Neyse kendi bufflarıma döneyim. Çok oyunu uzatma taraftar değilim. <clears throat> Ama böyle de yenemeyiz. Layla'nın orada şey alması çok güzel oldu. Bazen böyle gerçekten işe yarıyorlar. sekize üç olmuş. Çok güzel bir skor kasıyor. Hemen toparlayalım. Burayı itmem gerekiyor. Tamam. Adaleti alacağım ya. Aa, tamam kanka. <laughs> Ya hala keser mi beni bilmiyorum. Şey de çıkmış aslında. Athena da çıkmış. Ben şu an bir A D C'yi teklerim bence. Tamam, tekledim. Çok güzel. Will da teklerim bence. Ama açılması lazım. Dyrroth nerede? Oy, kesiyor cidden, sıkıntı bir karakter. Kana susamış baltayı da çıkmış. Vay be. Bu adam tank kasıyor biliyor abi, yapacak bir şey yok. Kesem kesemiyorum. <laughs> Birebir takasla Dyrroth gerçekten güçlü bir karakter. Ama şey basabilirdim ya. Kar sopası alsam. Kar sopası mı çıksam acaba? Abi bak ama orman çokken girmeyin abi. Lütfen şu lord'u yapmayın. Çalacaklar. Gelişmiş lord bir de. Umarım çaldırmazsınız. Helal lan, aldınız. Çok iyisin. Çok iyisin. Çok iyisin. Çık çık abi, çık şimdi. sıfır dörtten iyi çevirdim. Helal olsun. Oraya gidemem. Şu an bufflarımı alacağım.
Hmm, birim buff'ımı almış. İşte satarsın. Yapma. Ben de sattım. Dyrroth ne yapıyorsun? <laughs> Ölecek adam. Kanka bu X-Borg çok ballı. İşte bak kar sopasına çok az kalmış. Orada ölmesem çok güzel olurdu ama kuleyi verdi adamlar. Saçmana bak. Oyun bitecek. <laughs> Karşılaştığım en saçma oyunlardan biri. Neyse. Deliriyorum. Sakin ol kardeşim. Halledeceğiz, toparlayacağız. Kar sopası yerine farklı bir şey çıksam mı acaba? Ne çıkabilirim? Kan kanatları olabilir mi? Çünkü tek atmam gerekiyor. Dyrroth çok vuruyor bana. Ne çıkabilirim ki acaba? Buff'larım geliyor. Kanka zorlama, gerek yok. Gerek yok. Çık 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 çık. Benim oradan çıkmam lazımdı ya, yoksa satardım. Dyrroth'u çıkardığımız güzel oldu bu arada. Dyrroth çıktıktan sonra çok da şeyleri kalmıyor. O fight'e gitsem mi? Boş ver be. <laughs> Helal lan şu. Helal be. <clears throat> Tamam oyun biter buradan. Çeviremezler. Lord de geliyor zaten. Neyse buff'larını alalım bari. Al Cu sandı. Hadi bakayım, görüşürüz. <laughs> Lord var Lord. Abi bu canlarla nasıl kaçıyorum ya? Lord var. Layla ne yapıyorsun? Tez canlı kardeşimiz benim. Lord fight'ına yetişmem lazım. Ya Dyrroth'tan çalarım on saniye içinde, lütfen Lord erimesin. Eriyecek. Eriyecek. Oraya nasıl yetişeceğim?
Sattık ya. Yapabileceğim hiçbir şey yoktu. Çık çık çık. Çık baba. Kar sopasını çıktım ama ben buraya kar sopasını satacağım ya. Sat. Bana şey var. Ölümsüzlük ver. Tam adamların dönmesi güzel oldu ama o lordu bizim bir şekilde çıkarmamız lazım. Johnson gerçekten problem oluşturuyor. Salak da kuleye gideriz. Büyük ihtimal şey vuracak bizim tanka. Kanka geri çık işte. Niye zorluyorsun ki? Niye zorluyorsun? Beatrix kaşınıyor bu arada. Kanka ölürsün. Gel. Aldığımız oyunu verebiliriz şu an. Ya tutarım oyunu ama bunlar satarsa burada oyun bitiririz. Büyük ihtimal biter oyun. Bir tane daha hasar çıkacağım ya büyük ihtimal. Hasarım yetmiyor. Bunu baştan beri almalıydım. Daha lanet olsun.
Buff dönerim ya. Lord var, farkındayım. Abi oyun niye bu kadar fazla uzadı ya? Benim can çalmam mı azaldı? Ne alabilirim ki? Satacağız, satacağız. Lord var. Onu keser miyiz? <clears throat> Sattık. Güzel. Oradan çıkmam gerekiyordu. Abi bu oyun bu kadar zor olmamalı ya. Bu kadar zor olmamalı. Tamam, Dyroth gitti. Koş koş koş, şeyi kes. Gel ya, alalım Lord'u. Gel gel. Şu önüne geç, önüne geç. Hadi Layla, yardım et. Çok güzel. Çok güzel. Tankı çıkardık. Tamam, bu kadar. Bu oyun burada biter. Diğer buff'ını da alalım. Bale kendine teklettirecek birazdan bana. Bence girer direkt parçalarız orayı. Toplu oynamamız lazım. Ne alabilirim ki? Saldır.
Çok güzel be, sonunda. Ömrüm bitti. <laughs> Güzeldi. Bayağı bir zorlandığım bir oyundu. Herkesin eline sağlık. Buraya kadar izleyen herkese çok çok teşekkür ederim. Gerçekten.